Bursaspor'da bugün ekranlarından herkese mutlu akşamlar sayın seyirciler. Bursaspor 3. hazırlık maçında Orduspor'la karşı karşıya geldi. Yeşil Beyazlar mücadeleyi 3-1 kaybetti. Mücadelede etkili başlayan Ordu temsilcisi oldu. 6. dakikada İbrahim Konuksever'in golüyle 1-0 öne geçti Ordu temsilcisi. Soyunma odasına Bursaspor 1-0 geride girdi. Mücadelenin 60. dakikasında Enver Cenk Şahin'in düşürülmesi sonucu kazanılan penaltıda Hasan Ayaroğlu topu ağlara gönderdi. 75. dakikada Kerem Kük'ün hatasını iyi değerlendiren Orduspor Burak Sürmeli ile golü buldu ve durumu 2-1'e getirdi. Mücadelenin son golü ise 88. dakikada Metin Sevinç'ten geldi. Bursaspor bu hazırlık maçını 3-1 kaybetti. Yeşil Beyazlar Afyon'da ilk kez kaybettiğini sizlere söyleyelim. Birazdan değerli Barış Yalım yanımızda olacak. Maçı değerlendireceğiz. Pozisyonları değerlendireceğiz. Yönetim kurulunun burada olmuş olduğunu söyleyelim. Başkan Ömer Furkan Banaz da buradaydı. Bursaspor bu hazırlık maçını kaybetti. Ben sözü değerli Barış Yalım'a bırakacağım. Barış abi,
Oktay kolay gelsin. Şöyle geldim.
hoş geldin abi. Abi 3-1'lik bir skor ve mağlubiyet açıkçası pek de tatmin etmeyen bir oyun. Umut vermeyen bir oyun, ışık vermeyen bir oyun. Bursaspor'u bu sezon ligde nasıl durumlar bekliyor? Taraftarlar bu soruyu merak ediyor. Gerçekten şu anda istenen oyun ortaya konulmadı ama önemli olan skor da değil.
Tabii ki skor değil.
Gelişebilecek oyun mentalitesi, kazanılabilecek puanlar, gelişen oyun anlayışı. Ama Bursaspor bugün bir gerçek var. 3. lig takımı Orduspor 3-1 mağlup oldu. Neler söyleyeceksin?
Şimdi Oktay şöyle bir şey var. Hani takımının geneline baktığında TFF 2. Lig dahi kaldıramayacak bir yapı söz konusu. Ama Bursaspor'un elinde 12-13 tane futbolcu var. Bu 12-13 futbolcu ne yapacak, ne edecek, sakatlanmayacak, ceza görmeyecek, hasta olmayacak, nezle olmayacak, araba kullanmayacak, su camı açmayacak yatarken. Yani çünkü öyle bir yapı var ki sadece 12-13 kişilik bir futbolcu topluluğu ancak Bursaspor'u ilk yarıda 20-25 puan toplamasına vesile olabilir.
Üşütmeyecek, hasta olmayacak. 20-25 puan diyorsun yani abi.
Şimdi bu gördüğün tabloya göre.
Bir sonraki maçta, bir sonraki maçta, bir sonraki hafta lig başlar, 2 hafta sonra daha farklı bir Bursaspor izleyebilir miyiz? İzleyebiliriz. Çünkü gençler daha hala vücudu dahi oturmamış, vücudu oturmamış topçulardan bahsediyoruz.
Tam oturmadı. Evet.
Yani bir sene sonra adamı tanıyamayabilirsin yolda yürürken.
Yani fiziklenebilir.
Bak şimdi bugün gördüğün adamı bir sene sonra gördük yolda tanımazsın.
Evet.
Ya o yüzden gelişime açık bir takım var. Ama bu gelişime açık bir takımdan bahsederken Bursaspor o ara her hafta maç kaybederse, puan kaybederse nasıl bir yol izler onu bilmiyorum. Bugün Bursaspor Başkanı Ömer Furkan Banaz ve yönetim kurulundaki birçok isim bu karşılaşmayı izledi. Sonuçta senin gördüğünü bu isimler de görüyor.
Onlar da görüyor.
Onların gördüğünü taraftar da görüyor. Taraftarın gördüğünü teknik heyet de görüyor. Futbolcular da kendisini biliyor. Yani sen 3. takımına 3 tane yiyorsan ve ligin başlamasına 20-25 günlük bir süre kalmışken böyle bir tablo ortaya çıkıyorsa sıkıntı.
Tablo varsa.
Tabii ki bugün şimdi diyeceksin ki ya abi bir futbolcunun eksikliği bu kadar hissedilir mi? Hissedilir Kubilay.
Evet. Orta sahada gerçekten
Şimdi Kubilay'ın eksikliği, Enver'in, bak Enver, Kubilay, Hasan oynayacak. Geri kalan 7 işte kalecimiz bile Oktay. Ben söylüyorum. Şimdi Deniz Aydın tabii ki o da iyi bir kaleci. Belki o da kendisini geliştirecek. Ama Bursaspor Canberk'i bekliyor Oktay.
net olarak bu çok açığa çıkıyor değil mi abi?
Ben açığa çıkıyor Oktay yani.
Yenilen ilk golde
Okey çıkıyor. Adam ayağının içiyle Thierry Henry gibi vuruyor. Yumuşacık böyle vuruyor. Yani olmaz. Ben Deniz Aydın'ı eleştirmiyorum. Bütün futbolcuları eleştirebilirsin ama hayır değil.
suçlular mı futbolcular değil. Bunu da söyleyelim yani. Futbolcuları eleştirirken
Bursaspor Allah korusun seneye küme düşmemeye dahi oynasa ben tek bir kelime bile Bursasporlu futbolcu eleştirmeyeceğim. Bunu şimdiden sezon başlamadan söylüyorum.
bu suçu
Yani sezon başlamadan sadece performansını maçlık eleştirebiliriz.
evet.
Ama futbolcu ya öyle oynanır mı böyle olur mu bu futbolcunun Bursaspor'da işi yok falan değil.
Oğlum,
Bu futbolcular Bursaspor'un futbolcuları. Hepsi gencecik. Baksana Oktay yani
hala şu anda Mustafa Genç'in 17.
16, 15, 17. Şimdi ben bu çocukları eleştirmek ne demek yani ya?
Şaka gibi gerçekten.
Bu çocuğu bakkala göndersen 2 ekmek desen 3 ekmek de gelebilir yani.
Ya kızamazsın.
Ben zamanında vallahi annem beni 16 yaşında gönderiyordu. Ben eksik getiriyordum ekmeği şeyi, sütü mütü.
Bursaspor'a emanet ediliyor şu an bu gençlere.
Ya ben öyle Oktay yani o kadar yetenekli olmalarına rağmen tabii ki bunlar gelişim açık futbolcular. Bunlar öyle hadi sahaya in, teknik ekip bir şeyler, hadi oyna koçum, hadi aslanım. Bu olmaz.
Gazla olacak iş değil değil mi abi?
Gazlı olacak iş değil.
Gazla olacak iş değil. Yani
Çocuklar daha 0 kilometre zaten.
ben şunu söylemek...
Yani çocukların motoru açılmamış.
Evet.
Biz bu çocukların motorun açılmasını beklerken araba ilk daha sıfır aldığında motoru açılmaz ya derler yani gidelim motorunu açalım.
Evet.
Sonra çok yakar 2000-3000 kilometre sonra yani daha bu çocuklar da 0 kilometre. Bu 0 kilometre çocuklarla biz böylesine çakıllı yollardan sen 0 kilometre yol ya araba aldığında kaymak gibi yolda gitmek istersin değil mi? Bizim yolumuz kaymak gibi değil.
Aynen. Çok engebeli, taşlık.
Bizim yolumuz çok darmadağın tarla gibi bir yol. Biz tarla gibi yola 0 kilometre arabayla giriyoruz. Ve diyoruz ki bu arabalar bozulmasın, tertemiz gitsin. Onun böyle bir durumu yok.
Yok.
Bu daha futbolcular daha taraftarla ben Bursaspor taraftarıyla demiyorum.
Deplasmanda.
Bursaspor taraftarı ben eminim bu çocukları zaten şey yapmaz, yuhlamaz, eleştirmez. Ama Bursaspor şimdi gidecek Sivas deplasmanına, Batman deplasmanına, Diyarbakır deplasmanına, İstanbul'a gidecek, bilmem neye gidecek, Tarsus'a.
Sonra.
Oradaki Bursa taraftarların 10 bin, 20 bin taraftarın yapmasından etkilenmeyecek mi burada futbolcular? Futbolcular daha burada kendi takım arkadaşı Enver atsana topu dediğinde çocuk fısıyor.
Çok net. Titriyor.
Yani o yüzden bizim uzun süreli maratonda bu şekilde devam etmemiz mümkün değil.
Titriyor. Gitmez. Bu sezon böyle gitmez. Bunu çok net söyleyelim.
Devre zaten yani anlaşıldığı kadar şöyle bir şey söz konusu. Devre arasına kadar toplanabileceği kadar bir puan toplanacak. Devre arasına kadar da Bursa camiası, Bursaspor camiası elinden geleni yapacak. Artık ne olacak? Kampanya mı olacak? Efendime söyleyeyim, Özcü tesislerine devrim mi olacak? Tesisler mi satılacak? Vakıfköy'e mi taşınacak?
Bir dakika.
Vakıfköy ikisi de satılıp Bursaspor başka İbrahim Yazıcı tesisleri var Nilüfer'de. Orada mı antrenman yapacak bilemem. Ama Bursaspor'un bir şekilde isminin bu kadar da düşürülmeden Oktay, ben şimdi Ordu 1967'den 3 tane yemek istemiyorum Oktay.
Ya bunu çok net.
Yemek istemiyorum Oktay, yani yemek istemiyorum.
Ya ben maçı izlerken
Ben bunu birçok Bursaspor taraftarı istemiyor. Bu görüntüyü de istemiyor. Tamam, bu bir hazırlık maçı. Hazırlık maçı biz 5 atalım ya.
niye
Ordu Spor için hazırlık maçı değil mi? Bu şey mi? Şampiyonlar Ligi yarı finali mi Ordu Spor için?
ya şunu söyleyeceğim abi. Maç içinde de sana söylemiştim. Rahmetli Başkan İbrahim Yazıcı son gördüğü maç Orduspor maçıydı. 4-2 kazanmış. O dönem Avrupa'yı garantileyen bir Bursaspor vardı. O günden sonra ilk defa yine Orduspor'la karşılaşıyoruz. Şu an bulunduğumuz durum, konum, her şey çok kötüye gidiyor. Ve şunu da açık ve net yüreklilikle söylemek lazım. Bu takımın yükü 15, 16, 17 yaşındaki futbolcuların sırtına bırakılmamalı bu şehirde.
Ama mecbur bıraktı. Yani şu andaki yönetim bırakmadı. Ben tekrar söylüyorum. Mesela bu çok yanlış anlaşılıyor olabilir belki bazı noktalarda. Programı ortadan açan, daha önce bizi izlemeyen insanlar için. Ne burada yönetimi eleştirilebilir ne futbolcu. Sadece bizim bir isteğimiz var. Yani camianın bir isteği var. Camianın isteği ne? Bu transfer hatasının bir şekilde açılması lazım. Zaten Bursaspor yönetiminin veya Ömer Furkan Banaz Başkan'ın elinde olan bir şey olmadığına eminim.
Ya kendi isteğiyle olmayacak bir şey zaten.
Yani burada zaten Tahsin Hoca da, İsmail Hoca da, futbolcular da, Ömer Furkan Banaz ve yöneticiler de herkes teşekkür ederken Ali Nur Aktaş'a teşekkür ediyor.
Aynen arkadaşlar.
Eğer ki bir siyasi, zaten bunu söylüyorum devamlı ben. Eğer ki bir siyasi yapı Bursaspor'un içine girdiyse tam girsin. Ben bunu istiyorum.
Ya böyle
Yani elbette işte ödemeler oluyor, bunlar teşekkür edilecek şeyler vesaire, bunları geçiyorum. Bunlar da takdir edecek şeyler gerçekten. Ama eğer girdiyse biz de istiyoruz ki resmi sayfamızdan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dahil birçok siyasi kanala teşekkür edelim.
Erdoğan.
Biz ettiğimiz zaman böyle edelim yani.
Doğru söylüyorsun abi.
Biz yarım yamalak etmeyelim yani. Yani ben burada Ordu Spor'dan 3 yedikten sonra belediye başkanına teşekkür etmeyeyim. Yani belediye başkanına teşekkür ettiysem ben bir şeyi göreyim. 3-0 görmeyeyim Oktay, 3-1'i görmeyeyim yani. Ordu Spor'dan o mağlubiyeti görmeyeyim. Yakında burada Afyon'a geleceğiz. Buradan 5 yemeyelim. Ben şimdi teşekkür ediyorsam 5 yemeyeyim. Anladın mı?
Onu yapıyorsan evet teşekkür ederiz.
Ya teşekkürde bir sıkıntı yok. Destekte de bir sıkıntı yok. Ben teşekkür ederiz. Biz de teşekkür edelim. Ama o teşekkürlerin de altı bir dolup da burada bir şey olması lazım. Ben 15 yaşındaki, 16 yaşındaki Mustafa Genç topu kaptırdı diye üzülmeyeyim. Çocuk da üzülüyor.
Ya,
Onu söylemeye çalışıyorum. Siyasi bir şey girdiyse eğer siyasi kanallardan bak bir sürü takım bir şeyler oluyor. Bursa. Türkiye'nin göz bebeği Bursa.
ekonomisi, turizmi.
Ekonomi, siyaset, turizm, deniz, dağ, sanayiler. Nereye çarpsam şey okuyor. Hani diyorlar ya İstanbul'un taşı toprağı altın. Vallahi Bursa'nın elmas.
Evet.
Ama Bursa'nın elmas ama en büyük markası Bursaspor. Maalesef buralarda TFF 2.
Yerlerde. Maalesef.
lige düşmüş. 3. TFF 3. takımından 3 yiyor. Olmaz. İstediği kadar hazırlık maçı olsun. Sıkıntı değil. Hazırlık maçı ne demektir? Bursaspor'un hayır.
Eksikleri görmek.
Eksikleri görmek tamam da Bursaspor'un son halini görmek. Ben Bursaspor'un son halini gördüm işte. Camia da gördü. Herkes gördü. Bursaspor'un son hali çok iç açıcı mı? Birisi bana desin ki ya Barış sen de çok abartıyorsun.
Evet.
İç açıcı diye. Değil arkadaş değil yani. Çocuk da biliyor. Yani burada oynayan çocuk da üzülüyor.
Herkes biliyor bunu. Herkes farkında.
Ya oynayan çocuk da diyor ki ben şu anda bak çocuk, ben futbolcuyum. Ben 3 tane yedim yetersiz kalıyorum. Diyor ki ya ben Bursaspor'da top oynuyorum ama şu anda yetersizim kardeşim. Kendisi de söylüyor. Ailesi de söylüyordur yani. Yapacak bir şey yok Oktay. Şimdi 4. hazırlık karşılaşması pazar günü Etimesgut'la oynanacak.
Etimesgut.
Daha sonra Bursaspor pazartesi günü sabahın köründe yapacağı işte bir koşu ter idmanıyla Bursa'ya dönecek. Bak futbolcular zaten yine bir ter idmanı yaptı.
Daha yeni.
Karşılaşma sonrasında bunlar olur. Bu kamp dönemi bu şekilde geçecek. Eksikleri göreceğiz. Biz hani eksik ve artıları göreceğiz diyoruz ya. Biz artı göremedik.
Bu kampın gerçekten abi bitmeye yakınlaştık.
Artısı ne?
Artısı ne?
Artısı ne biliyor musun? Artısı olumlu futbolcular, temiz futbolcular, menfaatsiz yönetim. Anladın mı? Artıları zaten gördüğümüz, bildiğimiz şeyler. Ama işin özüne baktığımızda Bursasporlu futbolcuların şu anda pat diye lige saldığında herhangi bir puan alması benim için sürpriz olur.
Gerçekten abi işin ciddiyetini konuşmak gerekiyor.
Yarın antrenmanlar olacaktır mutlaka. Biz Bursaspor'da bugün olarak takibimizi sürdürüyoruz. Her yerde sürdüreceğimiz gibi. Ama bizim de yüzümüz gülsün, camianın da yüzü gülsün. Biz burada galibiyetleri, işte diyelim ki Mustafa Genç 2 tane nasıl attı, Berat nasıl gol attı, Eren bir gol attı. Ben ertesi gün Eren'le gırgır şamata yaptım yani. Bir tane golde bile yüzümüz gülmeye başladı. Şaka gibi bir durum yani. O yüzden artık mutlu, güzel şeyler konuşmak istiyoruz. Bak 3-1 oldu, milletin gözü yaşlı. Burada bir tane Bursaspor taraftarı geldi Oktay. Ben hatta fotoğrafını çektim. Kendisinin haberini de koyacağım internet sitesinde yakın zamanda. Abi 60 yaşında bir abimiz. Bak ne yazıyor biliyor musun tişörtünde? Adı aşk bu eziyetin.
Evet abi.
Bizim sevdamız mezarda biter. Her şey bir yere sen ölene kadar Bursaspor'um.
Evet.
60 yaşında adam gelmiş tek başına, yanında şey falan ayranı mayranı vardı. Yemeğini yiyor bulan. Bursaspor desteklemek için buraya geliyor. Ya bu insanlar işte gerçek Bursasporlu. Bu gerçek Bursasporluları üzmeyelim.
Doğru söylüyorsun abi.
Üzmeyelim. Üzmeyeceğimiz şekilde bir şey, yönetim tarzı, bir destek, bir kampanya. Bursa'nın büyükleri mi, küçükleri mi, sanayicileri mi, işte kim ne oluyorsa bir şekilde olması gerekiyor.
Kim ne alıyorsa abi artık ya.
İnşallah Bursaspor hak ettiği yerlere belki sezon başında açacağı tahtayla değil de devre arasında açacağı tahtayla gelecek ama sabredelim. Sabrettiğimiz zaman başarıya ulaşacağız mı? Hep birlikte onu görelim. Ben teşekkür ederim Oktay.
Teşekkür ediyorum abi.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bursaspor 3. hazırlık maçında Orduspor'a 3-1 mağlup oldu. Yeşil Beyazlar ilk hazırlık maçında Altay ile 0-0 berabere kalmış. Aksaray Belediyespor'u 2-1 mağlup etmiş ve son hazırlık 3. hazırlık maçında da Orduspor'a 3-1 mağlup oldu. Afyon'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.